Merhaba arkadaşlar.
Part 3.
Bugün Part 3 ile karşınızdayız.
Evet.
Part 2 kısa oldu. Çünkü büyükler vardı. Değil mi?
Evet. Oo.
Evet. Size bunu gösterebilir miyim? Bakın. O meritito. Bir arkadaşlar yanlış anlamayın. Uy, uçak gördüm.
Arkadaşlar göster abi, yakınlaştır böyle.
Oğlum uçak gözükmüyor ki.
Yakınlaştır.
Nerede? Gözükmüyor.
Uçak gitti.
Ne?
Ben de göremiyorum.
Arkadaşlar gördüm.
Aa, yukarıda. Görüyor musunuz?
Ah.
Bakın. Oha, bu kaça kadar giriyor? O uçak arkadaşlar.
Evet, daha yakınları vardı. Ya bugün değil. Yani bugün yoktu ama belki de olabilirdi. Arkadaşlar yorumlara hangi ülkede olduğunuzu yazabilir misiniz? Biz Almanya'dayız. Ama yeri söyleyemeyiz.
Arkadaşlar Squid Game'deki üçgen, yani evet üçgen.
Bak, göstereyim. Evet.
Atayım mı?
İstiyorsan. İstiyorsan at, istemiyorsan. Bir de evet. Bu video anlamsız olduğundan biliyorum arkadaşlar, değil mi?
Evet. Arkadaşlar Ahmet hocamı kırdı.
Evet.
Söylemiştik.
Evet, ben kırdım.
Geçen videoda.
Ama çok eskilerdi ya. Eskiden böyle değildi o yerler.
Eskiden video çekmiyorduk.
Evet.
Burada normalde çok kadar giden çimen var.
Evet.
Artık taşlar var. Normalde taşlar varmış orada. Ben bilmiyordum.
İyi. Ben de bilmiyorum. Biz çok daha çocuktuk.
Ben orada kayıyordum.
Ayaz ve Tolga çok. Hı.
Ben bunu o kristal gibi şeye koyuyorum. Ama şu kristal gibi şey çok güzel ya. Şu buzu alıyor.
Kamerada sensin biliyorsun değil mi?
Şu buzu ben alayım mı?
Bana bak bir. Kameradasın.
Şu buzu alayım mı?
İstiyorsan.
Nasıl bir buz?
Ayaz niye osurdun? Tamam.
Almayayım şimdilik. Arkadaşlar bu çok iyi.
Oo, osurdu Ayaz. Arkadaşlar çok pis kokuyor artık.
Arkadaşlar yanlışlıkla.
Ayaz. Ayaz 3. dakikaya giriyoruz ve osuruyor. Tuvalete gelmiş arkadaşlar. Ayaz hemen tuvalete gidip devam ettirebiliriz videoyu.
Ben